Hem ben bunun evini soyacağım. Kazmalıyım ilk.
Ah ne güzel bir sabah bu ya.
Kazayım da bütün diamondlarını çalayım. Çok zengin adam.
Oh zenginim zenginim muhteşemim. Oh buna bak. Hey. Zenginim zenginim muhteşemim. Her zaman da öyle kalacağım. Hey ne yapıyorsun sen orada?
Allah pardon abi. Abi pardon. Abi, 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 abi. Abi pardon abi, abi ne olur yapma. Abi, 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 abi.
Ulan gel buraya.
Abi gel gel gel. Hayır.
Lan al işte.
Abi. Neden?
Hepsini alayım ben bunu. Eh, bu eski delmiş şeyler ne? Ama bu kadar mı fakir olur insan? Şu ben bunları yere atayım da. Yukarıdan bir ses mi geliyor? Hmm. Bakalım kimmiş? Hmm, neredesin? Ah, kapıyı açık unutmuşum. Her neyse. Ben biraz şey yapayım ya. Yoruldum. <laughs> Ben muhteşemim.
Üçüncü seçenek ne? Her gece girmek. Hmm, gece olsun da yazsın, ben de onların eşyalarını çalayım.
Hmm.
İkinci.
Ah, gece oluyor ya. Ah, camım açık. Oradan girebilir. Kurtunu sokar girer. Ben orayı en iyisi Diamond Block'la kapatayım. Diamond Block'a kimse kazamaz. Ben hariç. Ben zenginim. Ha ha. Acaba yerlerimi de Diamond yapsam? Boş yer. Çok para harcar. Aslında ben zenginim ama neyse. Hah. Onun icabından geldik artık. Ah.
Gireyim. Şöyle.
Ya ben de uyuyayım artık ya.
Eh, eh, eh. Aç.
Ses mi duydum ben?
Aç, aç.
Hey!
Hey abi üzgünüm. Abi yapma.
Git buradan.
Abi yapma. Abi, abi, abi. Abi, abi.
Git, seni bir daha görmeyeyim.
Abi, abi. Abi, abi.
Git.
Abi, abi la, abi. Sen geber abi. Abi geber.
Sen ne diyorsun ya?
Abi, abi. Abi kaç kaç abi.
E, geber dedim bana.
Abi.
Oğlum bak. Oğlum bak git.
Abi yakalama çocuk. Abi abi ne olur abi. İmdat abi abi. Abi.
Çocuk olman umurumda değil. Evime, evime kimse giremez. Sen.
Neden?
Oğlum gel buraya. Oğlum bak git.
Abi. Abi. Abi Allah. Abi. Abi sen çok akıllısın, yapma. Abi.
Oğlum bak git.
Abi. Abi. Ama gidiyorum.
Oğlum dolaşma buralarda git.
Abi.
Ananı kahveyi.
Allah'ım ne olur abi. Abi üzgünüm. Abi üzgünüm. Abi. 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 Hayır.
Ah ben de yatayım. Bekle bir şey. Ah, sabah olmuş. Şu hırsız da. Ah evim, evim çok toparlamış. Ben zenginim. Kasamam ki bu işlere ya. En, en iyisi ben buraya bir tane şey...
Tık tık tık. Tık tık tık.
En iyisi ben buraya bir tane...
Tık tık tık.
Aa efendim.
Ee, çalışabilir miyim sizce?
Tabii ki de. Dur sana eşya vereyim. Ee,
Deri, deri var bende zaten.
ha, tamam. Ee, bak şimdi senin görevin güvenlik, tamam mı?
Tamam.
Ee, aslında sana <coughs> önemli bir iş vereceğim.
Hı.
Sen tarladaki şim, sen şimdilik tarladaki yemekleri topla ve bana getir.
Tamam.
İyi, iyi günler.
İyi günler. Ee, acaba tarlanız nerede?
Ha, göstereyim gel.
Burada tarla yok.
Bak arkada.
Nerede?
Bak.
Burada mı? Tamam. Balkabağını da mı?
Oradan buğday. Evet.
Ve.
Hadi gel ben seni izleyeyim. Gir, girişi mi arıyorsun? Ee, giriş ben şuradan bir tane kırayım. Ay alayım çiti. Ee, ay dur şurada giriş varmış. Sen oradan gir. Buradan gir.
Ama çoğu olgunlaşmamış.
E sen olgunlaştın.
Hiç hiçbir şey olgunlaşmamış.
Ya sen.
Ah, ben şunları toplayayım. Şuraya şöyle
Ah dur.
toplayayım.
Ah, uyuyakalmışım ya.
Toplayayım şu.
Toplayayım şöyle. Ha akşam.
Dur bu kız bu annesi ya bir ses.
Akşam oldu.
Hadi Bay bay. Sana iyi günler.
Bye. İyi günler. Hadi sen yat, ben çalışır duracağım. Yat bakalım. Hadi seni misafir edeceğim. Evin anahtarlarını bana verecek misin?
Ya boş ver ya, ne gerek var. Ben seni sabah sen tıkla ben duyuyorum.
Tamam. Hadi iyi geceler.
Oh, aşağıdan sesler geliyor.
Ne haber?
Ne oldu? İşin bitti mi?
Ben... Evet. Hadi yat uyu.
Ha. Ha, tamam bay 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 bay.
Bye. Başarılı olacak. Lan. Uyusana.
Ee, bir dakika ya ben acıktım.
Ya.
Ha, tamam hadi uyuyayım artık ben ya. Yemeğimi de yedim. Barikatımı kurdum. Ama ben biraz gece şöyle yatayım ya.
Kırma. Ah. İyi ki yanımda hep demir pickaxe'im olur. Azam bir kişiden çalmıştım. Adını unuttum. Ya ama o kadar zengin değildi de yani. İdare eder. Nerede benim demir pickaxe'im? Yok burada. Nerede ya? Nerede? Kim aldı benim demir pickaxe'imi? Demir pickaxe'imi kim aldı benim ya? Nerede ya? Hmm, nerede? Şöyle. Nerede? Ha buradaymış. Hemen şunu kazayım. Yat. Hayır. Hayır.
Bak beni yapmayın. Yere mi gittiğini sanıyordum?
Hayır. Yok.
Ah, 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 diamond kılıcımı düşürdüm. Hayır. Ah, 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 ah. Ah, ölüyorum galiba. Ölüyorum. Hemen doktora gitmeliyim. Ah, ah, hayır. Hayır. Ölmedim. Kaçmalıyım. Çok az canım kaldı. Aa.
Seni öldüreceğim.
Sen niye öyle şey yapıyorsun?
Hep dalga geçersin bizle.
Olamaz. Öyle.
Ha ha ha, ben ölümsüzüm ama bunu hiç bilmiyorsun. Ne yapıyorsun?
Böyle planlar.
Aslında benim hep bir kılıcım vardı. Ama senden gizli tuttum. Şimdi bunu öldürmek için kullanacağım.
Abi lütfen. Abi. Evim senin olsun.
Sen, sen hep beni öldürmeye çalışırdın ha?
What? Nasıl?
Ben aslında iyilik perisiydim.
Hayır.
Ve sen çok kötü davrandın. O yüzden
Hayır.
ve iş bitti. Böyle kötü davrananlara artık hikayesini görmüyorum. Yeah! Kötülük davranmayacaksın. Kötülük davranmayacaksın. Sonucuna katlanacaksın. Sonucuna katlanacak.
O kadar o kadar kolay mı sandın beni öldürmek? Ne? Ne? Hayır.
Ben meleğim.
Hayır.
A- Allah seni bir daha da yaşayamayacaksın artık.
Hayır.
Ve sana ödül olmayarak senin evini patlatıyorum. Ha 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 ha. Bunu artık ders olsun, ders. Kötülüğün hep bir cezası vardır.
Abi ne yapıyorsun? Hayır.
Ha ha ha, artık iş bitmiştir. Burada da başka işim kalmadı.
Hayır. Fakirim artık. Ha ha ha, buradaki eşyalar. Unuttun galiba.
Ben
Allah Allah. Böyle kaçarlar uçum. Köpeğim. Olamaz. Hayır.
artık şu eşyaları da toplayayım da. Artık buraya gelme.
İnşallah.
<laughs> Artık geberdi. Ah, sonunda bu geberdi. Artık böyle kötülükler olmayacak. Ha ha ha. Bu yüzden ben varım. Ha ha ha. Şuraya dökeyim de bir daha gelmesin. Ha ha ha. Artık herkes iyi bir uyku çekecek.